Yani eşyaları arayacağız, eşyaları toplayacağız. Ne bulursak vereceğiz, bu evi düzeceğiz. Bu ev boş zaten. Bunun yanında günlük olarak üç tane ekmek. Kim gelirse gelsin yani birini gönder, sen gel, kızın gelsin, oğlun gelsin fark etmez. Üç ekmeğini alır getirir. Bak ben şu an burada seni görüyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yine bir evdeyim, bir bayan kardeşimiz, eşi olmayan, dört tane çocuğu olan bir bayan kardeşimiz yaklaşık on gündür on gündür beni arıyor, on gündür geliyor zavallım. Ee, bizim de bazı işlerimiz olduğu için tamam ablam geleceğim falan derken geldim şimdi kadıncağız evinin şöyle bir göstereyim. Burada sadece iki tane minder, başka da bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi böyle. Burayı yedi bin liraya vermişler. Ee, o da sosyal hizmetlerden, sosyal yardımlaşmadan çocukların şeyine yedi bin lira alıyormuş zaten. Yani eski bir yer zaten, hani böyle şeyleri de eski de. Ama yine de işte oturur idare eder yani. Burada şu anda oturma grubu, buzdolabı, çocukların odasında hiçbir şey yok. Bunu biri vermiş, bu tüple ocağı bir arkadaşı vermiş.
Niye ettin sen ya?
Gibi. Dörtlü de denk, o gün dörtlü vardı verdik. Denk gelirse bunu da veririz. Yani çamaşır makinesini yine bir o ocağı verenin arkadaşı vermiş. Çocukların odası
Ama budur abi.
hangisi abla? Şuradaki mi?
Evet ama onun ışığı yanmıyor.
Işığı yanmıyor, yanmasın. Ben bunun şeyini açarım. Önemli değil. Ha. Çocukların odasını böyle bir ranza denk gelse, ranza ya da şey, ee, baza mı diyorlar, çift kişilik, tek kişilik baza olsa çocuklara. Ya da buraya çocuklara böyle bir dolap, çalışma masası okul, okul içinde mi?
Yani kitaplar işte şey.
Kitapları yerde. Evet. Kitapları burada. Eşinden üç yıl olmuş ayrılalı. Ee, başkası da bana bir söylediydi zaten bu bayan kardeşimizin. Ben de geldim. Şimdi on gündür de zaten koşturduk koşturduk. Bayram telaşına da denk geldi tam zavallım da. Ee, şimdi geldik işte neyse. Bu odaya görüyorsunuz arkadaşlar, çocuklar için çalışma masası olur. Ondan sonra e, buraya çalışma masasının haricinde ne olursa olur çocuklara.
İşte abi bir ranza olsun yatak.
Yatak değil mi? Bir tane ranza buraya, bir tane öbür odaya olsa yetmez mi?
Ya çocuklar olsun bana gerekmiyor abi.
Sana da buluruz, sana da. Çeker denk gelir gelir. Gelir abi.
Ha, çocuklara olsun da abi.
Ya çocuklara da denk gelir, sana da denk gelir arkadaş. Allah gönderirse gönderir yani bunu ben yapmıyorum, sen yapmıyorsun, öbürü yapmıyor. Biz bu Allah için giriyoruz. Allah nasibinde ne varsa yani odasının haricinde dolabı da, buzdolabı da yok. Yani şuraya yemekleri koymuş dışarıya. Benim zoruma gidiyor yani böyle buzdolabı olmayıp da yemekleri yapmayıp ya da az yapıp ya da artan bir yerlere koyamayan ev, eve gittiğim zaman benim asabım bozuluyor ya.
Abi su yok bile, sıcak su içilmiyor bile, hava çok sıcak.
Biz hangi hangi
Ben hiçbir şey sadece diyorum bir buzdolabı olsun.
olur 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 ama sen canını sıkma. Bu işe el attık. Arkadaşlarımız, bizim arkadaşlarımız iyi insanlar çok. Onlar izlerler. O der bu bende var, bu der bu bende var. Ben de deli gibi gider gider toplar toplar getirir bu kapıya indiririm. Bırakırım yani hep birlikte el birliğiyle Sana el atacağım. Yani ben göreceğimi gördüm yani. Daha başka hiç bunun alternatifi yok. Sen de bizim bir kızımızsın.
Allah razı olsun.
Dediğim gibi günde üç tane ekmeğim bende. Her gün oraya birini gönder. Ya da sen gel, hiç fark etmez. Her gün üç ekmeğin ve bak kuru gıda olarak da erzak olarak da bulgur, pirinç, makarna, şeker, çay. Artı faturan geliyor ya, faturalarını bana getir.
Sağ ol abi Allah.
Anladın mı? Faturalarını da bana getir. Ee, eksik olan pirinç eksik, bulgur eksik fark etmez. Geleceksin oradan alacaksın.
Tamam.
Bundan sonraki kuru gıdan orada. Kahvaltılığa söz veremem. Ama kuru gıda olarak hepsi Allah'ın izniyle oradan alacağım.
Tamam.
Elektrik faturalarını da bana getirsen. Yiyeceğini de oradan temin edek. Çocuklarını okut. O çocuklar okumalı yani. O çocuklar okuyacak.
Zaten o gidiyor tarlaya. O bazen ben, benim ayağım kırık, belimde, kolumda platin var.
İşte
İki gün gittim, zorlandım, yapamadım. Ona o gidiyor, o da anne sen kal gitme dedi, ben senin yerine giderim.
ya işte ben anladım biliyorum da.